Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Daha dün Strike Arena modunu deneyemedik arkadaşlar. Bugün onu deneyeceğiz. Dün bayağı bir yoğunluk vardı. Akşam saatlerine kadar yoğunluk olduğunu gördüm. Fakat deneyemedim. Bugün Strike Arena modunu deneyeceğim arkadaşlar. En az iki maçı denemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle maç odasında oynayın diyelim. Oda oluşturalım. Şöyle oluştur. Evet, odamızı oluşturduk arkadaşlar. Burada oyuncu yeteneklerinden bahsediyor. Kostüm ayarı var. Şöyle kostümleri seçelim. Neymar'ın kostümü bu, bu olsun. Kısa kollu, hızlı, yelekli. Neymar hızlı koşuyormuş arkadaşlar. Şimşek hareketi. Messi neymiş? Hava dalışı, yani şut olarak çok fazla sert şut vuruyor. Suarez'e bakalım. Ağır darbe, güçlü bir futbolcu. Güç ve şutu iyi sanırım. Başka kim açık? De Jong'a bakalım. De Jong ne iş bizde? Hayalet ölü yaprak. Allah Allah. Bunu bir denemek istiyorum. Ölü yaprağı merak ettim. Şöyle maça git diyelim arkadaşlar. Ben tek olacağım. Yanımda iki tane yapay zeka oyuncu olacak. Evet, şimdilik rakiplerin gelmesini bekliyoruz. Eşleştirme var. Şöyle hayalet ölü yaprak nedir? Onu merak ettim. Nasıl deneyeceğiz? Ha, şu şekilde ama önüne adam geçtiği için deneyemedik. Şöyle tekrar çekelim. Pas verdik lan, dur. Şöyle. Aşağıdaki bar dolunca olacaktı. Şu adam sürekli önüme geliyor ya. Ver kaç yapalım. Bir dakika. Sanırım dudak uçuklatan denememem lazım. Hayalet ölü yaprak olması için. Hadi ol artık. Neyse, rakip geldi sanırım, bakalım. Evet, rakip geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben ve iki tane yapay zeka var. Birisinde Kunde, diğerinde de kim vardı göremedim. Rakipte Messi, Bruno Fernandes. Rakip de yapay zeka ile oynuyor arkadaşlar. Yani sonuçta karşında bir kişi var ve iki tane de yapay zeka var. Ve benim takımda da iki tane yapay zeka var. Evet. yüz yirmi dak yüz yirmi saniyemiz var arkadaşlar. Şu modu bir eline sonuna dene eline boyuna deneyelim. Şöyle verelim pasımızı. Çok güzel. Aşağıdayım. Boşa kaçtım. Çok güzel. De Jong vur. Kaleci kurtardı. İyi çektim ama aşağıdaki barın dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar.
Ver aşağı. Çok güzel. Bizim yapay zeka şut çekti. Şöyle Dejonk'la adamın önünü kapatmam lazım. Şut çekmesin. Evet. Ver aşağı. Süper. Tekrar bize ver. Çok güzel. Ah tam şut çekecektim. Ver bir daha, ver bir daha, ver bir daha. Oo, o neydi lan? Bu kim? Hadi be. Yedik golü. iki puan vardı. Herhalde fazla paslaşınca iki puan veriyor gol başına. Yani iki gol olarak veriyor diyebiliriz. Oo, süper gol attı. Oğlum bu nasıl goldü lan? Moda bak sen. Yani bu bambaşka bir oyun gibi olmuş. Lan oğlum bu ne lan? altı sıfır yenildik. üç golde üç tane top kaleye girdi. altı sıfır yeniliyoruz. Oy. Bizim yapay zeka da şut çekiyor ama işte rakip takım kurtardı. Önde baskı yaptım bayağı ama olmadı. Adamların dokunduğu gol oluyor lan. dokuz oldular. on oldular. Şu an <laughs> elli üç saniye, altmış yetmiş saniyede on gol yedik resmen. İzin vermeyeceğim. Evet, biz de attık. Aha üç, üç olduk lan. ona üç olduk. Hadi maç geri döner. Bu maç geri döner, comeback yaparız. Vurmasın abi. Al onu, al onu, al onu. Oğlum alsanıza ya. Niye almıyorsunuz ya? on bir yaptılar. Hadi izin vermeyelim. Lan oğlum kaleci sen uyuyor mu lan? Kaleye kimi koydunuz amına koyayım ya? Orta sahadan gol yiyor her seferinde. Ver aşağı. Oha lan tam şut çekecektim lan. Benim yapay zekalara bak, harbi geri zekalı çıktı.
Lan niye normal vurdu bu? De Jong'u aldığıma pişman oldum ha. Messi'yi alacağım. Bitti. Üzülüyorum şu an arkadaşlar. Ağlıyorum. on üçe üç yenildik arkadaşlar. Messi maçın adamı oldu sanırım. Ben De Jong'u değiştireceğim ya. Bu ne lan? Bir şey yapamadık ya. Şöyle de arkadaşlar ufak tefek hediyeler veriyor. elli G P, elli bin G P falan. Hani beş yüz beş yüz G P'ler veriyor. Şurada bir yüzey futbol parası var. Başka da bir şey yok. Değiştireceğim ya. Bu ne ya? Gel Messi gel. Messi'yi alacağım arkadaşlar. Bir maç daha atacağız böyle. Kazanana kadar maçlara devam edeceğim. Evet, rakip geldi. Casemiro, Pedri ve Messi. Rakibin bir tane yapay zekası var. Bende iki tane var. Garnacho, Messi, diğeri de Rasmus Højlund galiba. Bu sefer kazanacağımızı düşünüyorum. Oy! Gördünüz mü nasıl vurdum? Şöyle Messi ile adamın önünü kapatacağım arkadaşlar. Çift vuruş. Yanıyor, ayaklarım yanıyor. Topa vurup gol atmam lazım. Aşağıdayım kral. Oğlum ben benim Messi nerede? Ha, tabi buradaymış. Messi! Bomba olmamasına rağmen gol attık. iki sıfır öndeyim. Evet, şöyle çekelim. Vurmasın, vurmasın. Süpersin kaleci. Aşağıdayım. Heh. Ver aşağı, ver Messi'ye, süper. Hocam fol yok mu ya? Oğlum bu oyunda fol yok ha. Şöyle oyunu kapattık. Alabilirsem alamadım. Ver abi. Ver abi aşağıya. Messi. Direkten döndü. Garnacho vurdu. üç sıfır öndeyiz. Yapay zeka arkadaşlarım sağ olsun ama ben güzel gol atamadım.
Ulan direkten döndü. Hadi Allah kahretsin. Sanırım bu maçın... Aha süper. Messi bomba niye vermedi ya? Bomba şut. Acaba rast iki kere mi tıklamam lazım? Bara mı dokunmam lazım? Şu aşağıdaki bara dokunup vuracağım bir dahakine. Alayım onu. Süper. Messi. Gol. İşte bu. Üst üste atıyoruz. beş sıfır olduk. Bu sefer maç bizim, zaten on saniye kaldı. Asla kazanamazlar. Vurdurmayın. Attılar. Oha dört pas yaptılar. beş dört oldu. Ne saçma bir şey lan. Ve bitti. Bir farkla kazandık arkadaşlar. Bir maç daha atacağım. Hediyelerimizi alıyoruz. Şurada bir yerde G P vardı. Hı, şurada. Marcus Rashford açıldı. Rashford'la oynamak istiyorum bu sefer. Şöyle oyuncu yetenekleri değiştir dediğimizde nerede Rashford? Burada. Rashford'un şut ve hız. Okey. Ağır darbe. Oynat. Evet. Rakip geldi. Bir yapay zeka, bir normal, iki tane normal rakip var. Bende gene iki yapay zeka. Bir de ben varım. Rashford kullanıyorum. Bruno Fernandes ve Kounde. Kounde defans yapsa, Bruno Fernandes orta saha, ben de forvet. Mantıklı. Evet başlıyoruz. Şöyle bir ekran görüntüsü çekeyim. Şöyle adamların önünü kapatayım. Rashford. Marcus Rashford direkten döndü. Aldık. Vurduk. Marcus Rashford. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. Tekrar şöyle. Marcus Rashford çok sert, çok kötü vurdun. Bu sefer kaleci kurtardı. At artık, işte bu. Fena baskılı oynuyoruz. iki sıfır öndeyiz. Hadi be, çalım atamadım. Marcus Rashford. Rashford vurdu. Çift vuruş. üç sıfır.
Ver kaç yaptık. Uzaklardan mükemmel bir şut bu arada. Şöyle. Kapatalım önünü. Hayır vurmasın. üç iki oldu bile. Ya pas yapıp gol atmak daha mantıklı. Ne kadar pas yaparsan o kadar çok öne geçmiş oluyorsun. O kaleci kurtardı. Şimdi ver kaç yapacağız. Aşağıdayım. Çok güzel. Al onu, onu vurmasın. Vurdu, kaleci kurtardı. Süper. kırk bir, kırk bir saniye kaldı. Şimdi Marcus Rashford aşağıdayım. Hocam, hocam vurmasın. Uzaklardan denedi. Bu nasıl şut lan? Evet. Süper. Geçelim. Geç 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 geç. Vur Rashford. Marcus Rashford vurdu. Mükemmel bir şut. dört iki yaptık. yirmi saniye kaldı. Uzaklardan mükemmel, kaleci süpersin. Bu sefer kalecimiz iyi. Ver kaç yaptık. Bir çift vuruş Marcus Rashford. Direkt dört rakam dört sayı yaptık. sekiz iki yaptık. Aşırı iyi oldu. Bu son el aşırı iyi oldu. Ver kaç. Aşağıdayım. Bitti. sekiz iki kazandık. Gollerin çoğu bana ait arkadaşlar. Şöyle fotoğrafımızı da çekelim de bir dakika. Çok güzel. Ekran görüntüleri çektim, lazım olacak arkadaşlar. Harikaydı, çok beğendim. Aşırı beğendim. Evet arkadaşlar, sizler Strike Arena modunu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Lütfen like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.